Dünya Gazetesi'nden Evrim Küçük'ün haberine göre altın E T F'lerinden Temmuz'da seksen bir ton, Ağustos'ta elli bir ton çıkış yaşandı. Uzmanlara göre altın bin yedi yüz elli dolar direncini aşamazsa satış baskısından kurtulması güç. Orta ve uzun vadede ise iyimser beklentiler artıyor. Altın hala güvenli liman mı? Bu soru uzun zamandır aslında gündemi meşgul ediyor. Rusya-Ukrayna savaşı başladığı tarihte riskli varlıklardan çıkışlar hızlanmış ve altın değerlenmişti. Ancak Fed'in agresif faiz artışı için harekete geçmesiyle altında bin yedi yüzlü seviyelere kadar geri çekilmeler yaşandı. Çünkü resesyon endişeleri neticesinde talep dolar tarafına kaymış durumda. Altın zor bir yaz geçirdi. Ağustos ayını yüzde iki düşüşle tamamladı ve ard arda beş ay gerilemiş oldu. A B D doları bazında yılbaşından bu yana gerileme yüzde beşi buldu. Altın E T F'lerinden Temmuz'da seksen bir ton çıkış yaşandı. Ağustos'ta ard arda dördüncü ay kayıp verildi ve iki nokta dokuz milyar dolar büyüklüğünde elli bir ton bir çıkış daha yaşandı. bin yedi yüzün altında tepki alımı geliyor. Bu haftada satıcılı seyir gözlendi. Ancak satışlar bin yedi yüz doların hemen altında yavaşladı. Ons altında bin altı yüz seksen dolar seviyesi iki bin yirmi yılından bu yana önemli bir destek olarak çalışıyor ve bu bölgeye yaklaştıkça tepki alımları geliyor. Fed'in şahin duruşu altında baskı yaratıyor fakat risk unsurları fiyatlamada şimdilik denge yaratıyor. Uzmanlara göre altın bu hafta kendini attığı bin yedi yüz on beş doların üzerinde kalırsa yukarı yönlü tepki alımları devam edebilir. Yukarıda elli ve yirmi iki günlük hareketli ortalamanın birleştiği bin yedi yüz elli dolar seviyesi güçlü bir direnç konumunda. Buranın üzerinde alımların güçlenmekte başarısız olması analistlere göre altını yeniden bir satış baskısıyla karşı karşıya bırakabilir. Kısa vadede Fed dahil başlıca merkez bankalarının faiz arttırmaya devam etmesi bekleniyor. Bununla birlikte yatırımcılar Amerika Birleşik Devletleri faiz arttırım döngüsünün yeni yılda fazla ileriye gidemeyeceğini düşünüyor. Piyasalar Fed'in iki bin yirmi üçün ikinci çeyreğinin sonlarında rotayı tersine çevirebileceğini fiyatlıyor. Zira ekonomik durgunluğun Fed'i faiz politikasını yeniden düşünmeye zorlayacağı görüşü hakim. Gelişmelere bakılırsa Amerika ve başka diğer ülkelerde resmi bir resesyon olasılığı artmış görünüyor.
Analizler ise altının Amerika resesyonları sırasında özellikle de yüksek enflasyonla aynı zamana denk geldiklerinde en iyi performans gösteren varlıklardan biri olduğunu gösteriyor. Bu dönemlerde altının getirisi Amerika hazine tahvilleri ve şirket tahvilleri hariç ana varlık sınıflarından daha yüksek olduğu dikkat çekiyor. Bu altının tarihsel olarak stagflasyon koşullarında da iyi performans gösterdiğini önceki analizlere örtüşerek gösteriyor. Bu arada altın en iyi performansını T L cinsinden gösterdi. Yılbaşından bu yana yüzde otuz nokta iki yükseliş söz konusu. Ons altın, Amerikan doları, İngiliz sterlini, Euro ve Japon yeni karşısında farklı yönlerde hareket ediyor. Dolar karşısında hezimet yaşayan altın, diğer bazı para birimleri cinsinden daha iyi performans gösteriyor. Dünya Altın Konseyi'nin başlıca para birimleri bazında yaptığı değerlendirmeye göre otuz bir Ağustos tarihi itibariyle bakıldığında altın yılbaşından bu yana dolar karşısında yüzde beş değer yitirdi. Aynı dönemde Euro cinsinden yüzde beş, Japon yeni cinsinden ise yüzde on dört nokta dört değer kazandı. Gram tarafında dolar T L ağır basıyor. Gram altın tarafında ise durum biraz daha farklı. Gram altında ons altın fiyatlamaları etkin olsa da ana etmen dolar T L tarafındaki fiyatlamalar oluyor. Ons tarafındaki gerilemeyle dokuz yüz doksan altı seviyesine indikten sonra dolar T L'deki yükseliş ile gram altın yeniden bin beş bandına geldi. Buranın üzerinde bin yirmi üç bölgesi uzmanlara göre direnç olarak izlenebilir. Geri çekilmelerde ise dokuz yüz doksan altı ve dokuz yüz seksen genel görüşe göre destek seviyesi olabilir. Türkiye'nin iki bin yirmi iki yılı Ağustos ayında altın ithalatı son yirmi üç ayın en yüksek seviyesinde gerçekleşti. Altın ithalatı Ağustos ayında geçen yılın aynı ayına göre yüzde bin iki yüz seksen yedi artışla otuz bir bin üç yüz kırk üç kilo oldu. iki bin yirmi bir yılının aynı ayında ithalat iki bin iki yüz elli dokuz kilo seviyesinde bulunuyordu. Böylece iki bin yirmi yılı Eylül ayında gerçekleşen otuz yedi bin beş yüz yetmiş iki kilo ithalatın ardından en yüksek rakama ulaşıldı. Borsa İstanbul Kıymetli Madenler Piyasası verilerine göre aynı ayda gümüş ithalatı yetmiş yedi bin sekiz yüz doksan altı kilo oldu. Geçen yılın aynı ayında gümüş ithalatı on dört bin altı yüz otuz iki kilo olmuştu.